Merhabalar, bugün sizlerle çok değişik ve eğlenceli bir şey yapacağız. Öncelikle bunun için 5 tane kare ölçüsünde, yani 4 kenarı eşit bir kağıda ihtiyacımız var. Ben 5 tane A4 kullanmak istiyorum. Biraz büyük olacak benimki. Eğer siz daha küçük boyutlarda yapmak istiyorsanız bunu 2 tane A4 kağıdıyla da yapabilirsiniz. Kağıdımızdan bir kare elde edeceğim. Şu kenarla şu kenarı birleştiriyorum. Köşeden tuttum ve şöyle bir kare oluşturuyorum. Bu kareden tam 5 tane yapacağım. Dediğim gibi siz 2 A4 kağıdıyla da bunu yapabilirsiniz. Şimdi şu fazlalık kısımdan kurtulalım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bir A4 kağıdından tam 4 tane kare elde edebilirsiniz. 2 A4 kağıdıyla da 5 tane kare yapabilirsiniz. O şekilde küçük bir boyutta yapmış olursunuz. Ben bu boyutlarda yapacağım. Şimdi devam edelim. Kağıdımızı ortadan ikiye yatay bir şekilde katlıyoruz. Bu kenarı karşı kenarla birleştiriyorum. Bunu tam 3 kez yapacağız. Bu birincisi. Evet, bir. Şimdi ikinciyi yapalım. Bu kenarı karşıdaki kenarla birleştiriyorum. Evet, şimdi üçüncüyü yapalım. Karşıdaki kenarla birleştirdim. Şöyle eşit olsun istiyorum. Biraz bakacağım. Harika. Şimdi şu üstteki kenarı, bakın bu kısım değil, bu kısmı kendime doğru katlıyorum. Yani şuraya doğru katlayacağım. Ortaya bir katlama çizgisi oluşturuyorum. Keskinleştirdim. Şimdi aynısını diğer taraf için de yapalım. Çevirdim. Şurayı bu tarafa katlıyorum. Ortaya bir katlama çizgisi oluşturuyorum.
Harika. Şimdi kağıdımızı açalım. Şu şekildeyken, yani katlama çizgilerim dik haldeyken kağıdımı ortadan ikiye katlayacağım. Hadi katlayalım. Şu kenarımızı bakın şöyle, şu kenarımızı bu kenara doğru katlayalım. Aynı şekilde ters çeviriyorum ve yine bu kenara buraya katlıyorum. Harika. Şimdi yelpaze yapar gibi bakın burada katlama çizgilerimiz var. Bir böyle, bir tersine katlama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Harika. Şimdi buradan sonra şu şekli vereceğiz. Böyle M, böyle W, <laughs> böyle de E oluyor. Öncelikle kağıdımızın bir tarafında 3 tane kağıt gözüküyor. Diğer tarafında ise 2 tane kağıt gözüküyor. Şu 3 tane ile değil, 2 olan kısmıyla devam edelim. Şimdi kağıdımızı şöyle açıyoruz. Hafif bir şekilde açalım. İnanın çok kolay. Bana da başta zor gibi gelmişti ama işte zor değilmiş. Açıyorum. Çok açmayacağım. Şu kadar. Şimdi şu kısmını V oluşturacak hale getiriyorum. Ve şu şekildeyken diğerlerini de onlara göre katlıyorum. İşte bu kadar.
Yani şu kısmın şurasını yaptık. Şimdi buralarını yapacağız. Bunun için V kısmının şurasını çeviriyorum kendime. Ve şu açabilecek kısmı açıyoruz. Önce bir tarafını yapalım, sonra diğer tarafını açalım. Ve şurası da hafif şöyle olacak şekilde bakın açıyorum ve şuradan bastırıyorum. Şimdi diğerlerini ona göre katlayacağım. Hepsini çıkarttım. Buralarını da onlara göre katlıyorum. İsterseniz biraz daha bu şekilde çekebiliyorsunuz. Benimki şu an iyi. Şimdi diğer tarafını yapalım. Şu kısımları açıyorum şu şekilde. Şimdi şeklimi veriyorum ön kısımdan. Yeterli. Sıktım alt tarafı ve diğerlerini ona göre konumlandırıyorum. Zaten inanın burada şekil vermesi çok kolay. Bakın mesela bu biraz kapalı oldu ya, bunun hepsini tutup şöyle çekersem, alttan bastırsam yine düzeliyor. Harika. Bakalım aynı mı oldu? Birazcık fark ettiyseniz ilk yaptığımdan daha şuradaki açı kapalı. Onu hemen biraz daha açabilirim. Şöyle tuttum ve açıyorum. Bunu da aynı şekilde. Şimdi bakalım. Bu sefer de diğeri kapalı oldu. O zaman şöyle ölçü alarak yapayım. Tamam. Bunu da. Harika. Bakın süper oldu. Şimdi geri kalan 3 tanesini daha yapalım.
Bunları birbirine yapıştırıyoruz. Şunlara bakın. Çok güzel. <laughs> Benim adım E ile başladığı için hepsine E yaptım. Yalnız bu birazcık küçük olmuş sanırım. Şöyle biraz daha. Bence güzel. Şimdi birleştirelim. Şimdi bunu yapıştırıyorum. Bunu şuraya yapıştıralım. Harika. <laughs> Ya çok güzel. Şunun güzelliğine bir bakın. Müthiş. Şimdi bunu bu şekilde yapıştıracağız ama biraz kurumasını beklemek istiyorum. Harika görünüyor. Şimdi bile çok güzel. Akordeon gibi. Bir fidget olarak düşünülebilir.
Evet. Şimdi sırada buralarını yapıştırma zamanı. Çok güzel gözüküyor. Hadi yapıştıralım. Sanırım kurudu. Şimdi şöyle bir daha bir bakayım. Güzelce yapıştı mı? Bunu nasıl kontrol edebilirim? Şöyle. Haydi deneyelim. Müthiş. Sanki hipnotize özelliği var. Harika. Bir de tam tersinden bakalım. Süper. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.